Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tapo C200 ev tipi kamera sisteminin kurulumunu göstereceğim. Yapmanız gereken şey Play Store'ya girmek, Tapo kamera uygulamasını indirmektir. Uygulamayı indirdikten sonra uygulamaya giriş yapıyoruz. Şartları kabul ediyoruz ve Tapo'ya üyelik girişi yapıp uygulamayı kullanmaya başlamanız gerekiyor. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra sizi böyle boş bir sayfa, boş bir ekran karşılayacak. Burada sizden istenen şey buraya bir cihaz eklemek için artı işaretine dokunun. Buna dokunacaksınız ve almış olduğunuz kameranın model tipini buradan seçip kurulum işlemlerine bu şekilde devam edeceksiniz. Almış olduğunuz kamera modeli mutlaka bu ekranda gözükecektir. Aldığınız modeli işaretledikten sonra kurulum için kameranıza enerji vermeniz gerektiğini söylüyor ve bu enerjiyi vermek için hemen bağlantınızı yapıyorsunuz ve kurulum için kameranın çalışmasını bekliyorsunuz. Ekranda gösterdiği şekilde yeşil ışık yanıp sönene kadar beklemek durumundasınız. Gördüğünüz üzere 30 saniye kadar bekledikten sonra kamera çalışmaya hazır olduğunu göstermek için sağa sola hareketler, dairesel ve yüzeysel hareketler çizecektir. Gördüğünüz üzere buraya kadar yapılan işlemlerde bir hata olmadığını kameranın çalışmasından da anlayabiliyorsunuz. Kamera bu hareketlerini tamamladıktan sonra yeşil ve kırmızı olarak yanıp sönmeye devam eder. Bu durumda siz kuruluma devam etmek için ileri tuşuna basıyorsunuz. İleri tuşuna bastığınızda sizden konumunuzu açmanız istenecektir. Ve etkinleştirin konumunuzu ve uygulamalara izin verin. Daha sonra ağa bağlanmak için tekrar ileri tuşuna basacaksınız.
İleri tuşuna bastığınızda cihazla kamera eşleşmek için birbirlerine sinyal gönderirler. Ve kamera sinyali bulduğunda telefonla eşleşir ve eşleşme bittikten sonra sizden evinizdeki ağa bağlanmanız istenir. Kendi evinizdeki modeme bağlanmanız ve şifreniz istenecektir. Ağ bağlantısının gerçekleşmesini bekleyeceksiniz. Karşınıza eşleştirmek için Wi-Fi'ye bağlanım ekranı gelecek. Karşınıza bu sayfa ekran geldiğinde burada kameranıza bir isim vermeniz istenecektir arkadaşlar. İstediğiniz herhangi bir ismi kameranıza verebilirsiniz. Sizin adınıza uygulamasından daha iyi takip edebilmek için. Biz isim değişikliği yapmadan tekrar ileri butonu diyoruz ve kameranızın hangi konumda olacağının bilgisini istiyor sizden burada. Yani kameranızı hangi odaya kuracaksanız onu seçmenizi istiyor sizden. Seçtikten sonra tekrar ileri tuşuna basıyorsunuz ve artık kameranızın kurulumunun bittiği ekranına geliyorsunuz. Ve bu dakikadan sonra kameranızı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. En sonunda da tabii kameranıza bir SD kart yerleştirmeniz istenmektedir. Eğer bir hazır kartınız varsa ve bunu kameraya koymak istiyorsanız bu adımlara pek ihtiyacınız olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Bu yüzden belki sonra diyerek bu adımları geçebilirsiniz. Şimdi adımlar kurulum işlemi bittikten sonra karşınıza böyle bir ekranınız bu şekilde kalacaktır. Ve buradan
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kamera kurulumumuzu gerçekleştirmiş olduk ve şu anda da bu görüntüleri izlemektesiniz. Kamerayla telefon yakın olunca ses problemi yapıyor. Biraz uzaklaşmam gerekecek. Evet. Şu an gördüğünüz gibi biraz uzaklaşınca sesimizin yankısı kesildi. Evet, gayet başarılı. Çok geç bir tepki vermiyor. Yani neredeyse saniyelik, bir saniye gibi belki bir gecikmesi var. Ama bu da bizi sıkıntıya düşürmeyecektir.
Evet, Tapo C200 kamerasının kurulumunu bu şekilde gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Hatasız bir şekilde. Bu işlerde çok deneyimli olmamıza rağmen kurulumu başarıyla bitirdik. Eğer sizler de kurulum yapacaksanız videomu izleyerek sizler de kendi kameralarınızın kurulumlarını gerçekleştirebilirsiniz. Videomu izleyip bana zaman ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açık bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum, saygılar.